De Derim oynuyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar Derim'in on bölümü Adem F C Zlova'ya karşı, bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir oyun olacak arkadaşlar.
The league campaign continues. Can they improve their position with a result here?
Evet. Lingard, Sernak.
Intercepted.
Rakipte kaldı top arkadaşlar. Evet.
Played wide.
Nani. Kala.
Finds his teammate.
Kala. Kala. Patli güzel. Patli. Firmino.
Firmino.
Firmino. Firmino. Lingard. Lingard. Lingard gidiyor. Lingard. Lingard şimdi. Lingard. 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 Lingard gidiyor. Af. Lingard olmadı arkadaşlar.
Oh, well timed. Oh, good clearance. Defenders are looking to the assistant for the flag. Not a great challenge.
Gol yemedik arkadaşlar. Rakip atak, atak yapıyordu. Kırmızı kart yedik arkadaşlar.
There can be no complaints. A straight red.
Kırmızı kart yedik ya. Arkadaşlar olmadı yani.
Let's see what comes of this then.
Ve Firmino. Firmino güzel. Firmino.
Semedo.
Semedo. Ubosanki. Ubosanki gidiyor. Ubosanki güzel. Lingard. Lingard gidiyor.
Lingard.
Lingard. Lingard. Lingard.
Good distribution.
Evet güzel. Güzel.
Defender is on the ball.
Palen. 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 Rakip takım gidiyor arkadaşlar.
Sends it long.
David, David güzel. David gidiyor. David. David çok iyi pas verdi. Dekler, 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 Ronan, Pereira.
That's nicely played. Not a good decision there. This could cost his team.
Şimdi dakikalar yirmi altı arkadaşlar. Dekler, Dekler, Lingard, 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 Firmino, Roberto Firmino, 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 Roberto Firmino, Firmino kaleye vuruyor ve top ağlarda bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Ooh, quality defending there. Lingard. He's onside here. And he's clear of the defence, but can he finish it? And he hits it. Great finish.
Adem F C bir, Zurova sıfır arkadaşlar.
Found the top corner with ease.
Güzel bir gol attık arkadaşlar.
And he gave the goalkeeper little chance. Full finish.
Evet.
And we're back underway, but how will this team respond?
Evet. Bakar gidiyor şimdi David, David. David sığıldı ama rakip topu aldı arkadaşlar. Dakikalar çok arkadaşlar.
Played wide.
İlk, ilk yarının son on dakikasına geldik. Patti.
Well timed then. Great defending.
Şimdi Obasanki, Obasanki de Obasanki.
Really well played.
Lingard, Lingard. Persi.
That's good link-up play.
Pak, Paker. Şimdi Semedo, Semedo.
Confident pass.
Namni, Namni gidiyor, Namni. Ama rakip de geliyor arkadaşlar. Bir sıfır öndeyiz ama maç tehlikede şu an yani.
The shot's on, and he hits it.
Lingard ve çok iyi aldık be.
Oh, he did really well there.
Ronan çok iyi pas. Dekler, Dekler'den bir pas.
Good ball.
Der. Neymar.
Good possession. Well,
İlk yarının sonucu Adem F C bir.
one team the other team.
Want to take full advantage.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız.
one nil then at half-time, a slim lead.
Evet, Firmino. Roberto Firmino, Lingard, Lingard.
It's all to play for in the second half, though.
Ve taç bizim arkadaşlar.
And that's a throw-in.
Evet. Nicemer. Şimdi Semedo. Güzel.
He's knocked it long.
Patli. Patli güzel. Patli gidiyor.
Ah, oh, confident defending.
Patli. Patli. Nicemat. Nicemat.
That's nicely played.
Saymak. Saymak. Rakip gidiyor.
What a well-timed tackle.
Ronan topu aldık arkadaşlar. Lingard. Lingard.
Oh, well intercepted. Good distribution.
Ve kırmızı kart yemeyelim arkadaşlar.
That's a rash challenge there.
Bir kırmızı kartımız vardı zaten. Arkadaşlar rakip taç atıyor.
Well, time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Pardon atıyor. Semedo. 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 Bosanki. Bosanki gidiyor.
That's good link-up play.
Bosanki şimdi Roberto Firmino. Roberto Firmino. Roberto Firmino gidiyor.
Great dribbling.
Firmino çok iyi Firmino. Aferin.
He slid for the ball.
Lingard.
The assistant's kept his flag down.
Lingard. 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 Kaleye vuruyor.
He's onside.
Lingard.
Goodness me, that was close.
Olmadı arkadaşlar. Güzel pozisyon kaçtı arkadaşlar.
Players had the same amount of attempts on goal.
Boya boya gidiyor. Şimdi kaleci vuruşunu kullandı rakip takım. Ronan kafaya vurdu arkadaşlar.
Headed on.
Roberto Firmino doğru verdi pası.
Firmino.
Firmino gidiyor. Firmino, Lingard. Lingard.
The defender could be in trouble here.
Lingard. Lingard gidiyor. Lingard. Lingard. Ve dakika altmış yedi arkadaşlar Lingard.
Good, clean challenge.
Evet arkadaşlar.
Finds his teammate.
E, bu dediğim gibi Dream'in bu on birinci bölümünü çekiyorum size için arkadaşlar. Yani dün onuncu bölümünü çekti arkadaşlar.
Pass inside.
Çok keyif aldım ve iz, iz, izlediğinizi bakıyorum.
Great chance here.
Şimdi top bizde. Ronan ve çok iyi aldı top arkadaşlar.
Confident pass.
Roberto Firmino. Firmino gidiyor. Şimdi Lingard.
And he's back in possession.
Pereira. Şimdi Saymak. Rakip de geliyor arkadaşlar ama maç tehlike uzayacak gibi.
Using the width here.
Ş- Hemen durduk arkadaşlar.
Oh, a very badly timed challenge.
Tekrar çikolata bırakıyor üzerimizi. Necema Saymak koydu.
Time for a fresh player to enter the fray.
Arkadaşlar rakip atamadı bu arada.
The fans thought it had gone in, but let's see how close this was to a goal.
Clark, Clark gidiyor. Clark şimdi Partey, Partey gidiyor. Partey, Partey şimdi Firmino çok iyi top aldı. Lingard.
Well intercepted.
Evet. Nicemer şimdi Firmino.
Good distribution.
Roberto Firmino. Roberto Firmino.
Well read.
Firmino.
Good ball.
Arkadaşlar arkadaşlar seksen seksen beş kilo seksen beşe geldi arkadaşlar.
That's nicely played.
Lingard. Bu maçı alırsak iyi olacak. Lingard hadi. Hadi Lingard. Lingard çok iyi aldı. Lingard evet. Evet.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Evet. Dakikalar seksen sekiz arkadaşlar, seksen dokuz ve doksanıncı dakika bitiyor arkadaşlar.
We're into time added on now.
Evet, doksan artı iki arkadaşlar. Evet. Maktar gidiyor. Maktar. David. David top alacak. David uzaklaştırdı. Serbest vuruş gibi kullanıyor arkadaşlar.
Dangerous tackle there.
Evet.
Time for a fresh pair of legs here then.
Ronaldo çıkıyor. Bakar gidiyor arkadaşlar. doksan artı iki ilave edildi maça. Şimdi Clark kurtardı.
Easy save, they're running out of chances.
Evet. Evet. Firmino. Lingard.
It's full time, the referee's called this match to a close, and what a match it's been.
Arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.